Doğru. Turna, turna, turna. Namert aşını, suyu abu hayat olsa içmem, Allah kerimdir. Mustafa'ya bırakıyorum, Allah razı olsun. Düzlüğüne yokuşuna ölürüm. Asırlardır kıratımı suladım. Irmağının akışına Türkiye'm, Türkiye'm, Türkiye'm ey. Irmağının akışına.
Evet, bizler Anadolu'nun yanık tenli, buğday benizli yiğitleriyiz. İşte bunları da burada görüyorum. Türk'ün en büyük özelliği savaşı ve toyu. Savaşın da en iyisini yaptık. Toyun da en iyisini yapıyoruz. Emeği geçenlere buradan teşekkür ediyorum. Türk tarihi kadar eski bir toy geleneğimiz var bizim. Acılarımızda, ağıtlarımızda ortağız. Düğünlerimizde, toyda ortağız. Buradan şu muhteşem kalabalığı görünce bir kez daha teşekkür ediyorum bunu hazırlayan, bu etkinliği düşünen, tekrar tekrar yapan arkadaşlara. Çünkü o kadar güzel gözüküyorsunuz ki kendinizi bir alkışlar mısınız? Efendim, birliğimize, beraberliğimize katkısı olan her türlü etkinliğe sonuna kadar destek verdik. Bundan sonra da vereceğiz.
Programa katılımlarınızdan dolayı programda emeği geçen dernek başkanımız Mustafa Özyol'una, Pusatlı muhtarımıza ve tüm katılımcılara teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.
Birkaç tane Tomarza'da ismi verilen kınalı koyunların ve kuzuların ismini okumak istiyorum. Turgay Doğan, Ramazan Karataş, Seyfi Ali Demirtaş, Oğuz Canıpek, Necati Kahraman, Nazmi Kapucu, Mustafa Sezgin, Halil İbrahim Yılmaz, İbrahim Akarsu, Efkan Cengiz, Emin Urhan, Ali Erdem ve daha niceleri. Bunlar Tomarza'nın kınalanmış askere gönderilmiş ve şehit olmuş evlatları.
Biz bugün bu coğrafyada bu şenliği düzenleyebiliyorsak bu şehitleri anmadan yapılacak her toplantı benim için anlamsız, bir ifade etmiyor. Biz bugün bu bayramı kutluyorsak dosta ümit, düşmana korku olsun diye kutluyoruz.
Hayırlı işler yapıyoruz. Bütün yaptığımız işler insanlığa, insanlara, köylümüze, kasabamıza, ilimize, ilçemize faydalı işler yapıyoruz. Hepimiz burada akraba, eş, dost böyle işlerde birleşmenizi talep ediyoruz. Bizim yaptığımız her işten, bakın bugün imar geçti, fakiri de faydalandı, zengini de faydalandı, herkes faydalandı. Bunun için birlik olun, beraberlik olun, şenliğimize bakın.
Amacımız köyümüzün daha yaşanabilir, daha güzel bir yerleşim alanı olması için. Bu kapsamda ihtiyaç sahiplerinin yanında olmaya çalışıyoruz, desteklerimizi veriyoruz. Tomarza Belediyesi Başkanımız olmak üzere siz değerli Pusatlı sevdalarına teşekkür ediyorum. Şenliğimizin hayırlara vesile olmasını diliyorum.